Düzelen bu ekonomiye de merkezi yönetim
Batı Akdeniz Sanayi ve İş Dünyası Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Cengiz, Antalya'da ulaşımın ciddi problem haline geldiğini belirterek, kentte ulaşım, ulaşımsızlığa dönmüş durumda. Öncelikle raylı sistemin OSB'ye ulaşması gerekiyor. Modern bir kent için bunun yapılması şart, dedi.
Ulaşım sorunu da Antalya'nın ciddi bir problemi haline geldi. Şehir içi ulaşım, ulaşımsızlığa dönmüş durumda. Bunun birçok nedeni var. Örneğin Organize Sanayi Bölgesi Derneğimizin yıllardır bir talebi var. Orada 15.000 insan yaşıyor. Raylı sistemin bir şekilde oraya ulaşması gerekiyor. Çünkü servislerle bu işin yapılması hem riskli, duyuyoruz her sene bir iki tane organize sanayi bölgesine giden servis aracında maalesef kayıplarımız oluyor, yaralanmalar oluyor, maddi manevi kayıplarımız oluyor. Sanayi tesisine çalışmaya raylı sistemle gidilir. Dünyanın her yerinde sanayi tesislerine bağlanan, aynı havalimanlarına olduğu gibi raylı sistemler vardır. İlla yerin üstünden gidecek diye bir şey yoktur. Raylı sistemler modern kentlerde 200 yıldır yerin altındadır. Yer altından gidecek bir raylı sistemin eğer üstünden olmuyorsa, ki artık günümüzde bunların maliyetleri de birbirine çok yakındır bu arada. Hani bunu talep ederken bunu da araştırdık. Artık eskiden 1'e 5 iken maliyet yer altıyla yer üstünün, şimdi 1'e 1,5 bile değil neredeyse.